Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere Excel'de dört işlem anlatacağım. Öncelikle buralara rakamlar yazalım. Bilindik rakamlar olsun veya kafadan toplaması rahat olacak şekilde. Sonra şimdi bu rakamları toplayacağız. Ben böyle basit rakamlar yazdım. Ee, toplama işleri kolay. Hepsini işaretliyoruz. Şurada otomatik toplam diyor. Hepsinin toplamını vermiş bulunmakta. Şimdi e, hepsinin toplamından ayrı mesela çarpma işlemi yaptıracağız. Buradan çarpma işlemi yaptıracak olduğumuz sütunu seçeceğiz önce. E, sonucunun çıkmasını istediğimiz yere gelip tıklayacağız ve oraya ilk olarak eşittir işaretini atacağız. Excel'de eşittir önemli. Eşittir attıktan sonra çarpmak istediğimiz rakamın sütununu, üstündeki harfini ilk, sonra da sütun sayısını yazacağız. Mesela biz alttan iki rakamı çarpalım. A dört ile çarpı işaretimizi attık. A beşi tıkladık. Sonra da Enter'ı tıkladığımızda bakın burada elli rakamını verdi. Aynı şekilde e, bu iki rakamı birbirine böleceğiz. Mesela yine on ile beşi bölelim. Yine eşittir işaretimizi atıyoruz. Ee, sonra A beş ile bölü işaretimizi attık. A dördü bölelim. Enter'a tıkladığımızda iki sonucunu veriyor. Ee, bu şekilde kolaylıkla çarpmış, bölmüş olduk. Veya mesela şurada bir rakam farklı yerlerde olabilir. Buralarda rakamlar yazalım. yirmi beş olsun. Orası da yirmi olsun. Ee, bu buradan bir rakamı şuradan bir rakamla çarptıralım. Mesela yirmi ile onu çarptıralım. Bunun da sonucunu burada isteyeceğiz mesela. Ee, öncelik olarak yine eşitlerimizi attık. Sonra e, F üç, F iki, F ikiye basıyoruz. Çarpı işaretimizi attık. Daha sonra A beş Enter'a tıkladığımızda iki yüz rakamını veriyor. Yani hangi rakamı çarptıracaksak e, buradan onun bulunmuş olduğu e, harfi ve e, formüle o şeyi, sütundaki sayıyı yazıp arasına da e, yapmak istediğimiz işareti atıyorsunuz. Daha sonra e, hangi e, sütunla çarptırmak veya bölmek veya toplamak, çıkarmak fark etmez. E, buraya hangi e, formüle neyi yazarsanız sonuçta onu verir. Burada görüyorsunuz. Küçük değerden büyük değeri mesela ondan e, yirmiyi çıkaracaksınız. Hiç fark etmez. Pardon. Şuraya gelelim. Mesela ikiden yirmiyi çıkardınız. Eksi on sekiz gibi bir şey olması lazım. Biz hemen formülümüze yazalım. Yine eşittirimizi attık. Ee, A yedi eksi F iki Enter'a tıkladık. Eksi on sekiz sonucunu verdi. Bu şekilde videomuzu tamamlamış oluyoruz.